Osmanlılar döneminde ve Cumhuriyet dönemiyle kıyasladığımızda başta Rea Haq Kürt Alevileri olmak üzere ve muteber vatandaş tanımlamasına uymayanlar Osmanlılar döneminde de yoktu, bugün de yoktur. Osmanlılar döneminde din dışı olarak tanımlanan Aleviler, zındık, mülhit, kafir tanımlamasıyla katilleri vaciplenirken Cumhuriyet modernitesiyle, ulus devlet anlayışıyla da beraber ya dinselleşeceksin ya din dışısın denilerek Türk İslam Sözleşmesi'nin bir alt paydası, alt kültürü, alt mezhebi olarak belirlenmiştir. Bu yönüyle düşünüldüğünde Cumhuriyet kurulduğu dönem bu topraklarda yaşayan bütün farklı etnik yapılar ve inançlarla beraber bir sözleşme vardı. Birden fazla sözleşmeler vardı. Tamimler vardı, toplantılar vardı, çıkarılan hukuk metinleri vardı. Hep beraber Cumhuriyet kurulduktan sonra herkes etnik ve kültürel yapısına uygun olarak kendisini temsil edebilecekti. Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra bu demokratik haklar talep edildiğinde bu haklar karşılık bulmadı ve 1924 Anayasası Türkiye Cumhuriyeti ve ulus devlet anlayışının muteber vatandaş anayasasıydı. Muteber vatandaş tanımlanmıştı. Türktür, Türkçe konuşur. Mezhebu Hanifidir ve daha çok da eril bir anayasaydı. Doğal olarak bu anayasadaki muteber vatandaş tanımlamasına uymayanlar, 1924 döneminden bahsediyoruz, Kürtler ve ağırlıklı olarak Aleviler, Bektaşiler, işte Ezdilerdi. Şöyle bir süreç gelişti. Bu hak talebi meydana geldiğinde hemen bunun önüne geçmek açısından Takrir-i Sükun Kanunu, Şark Islahat Planı ve İstiklal Mahkemeleri başlanıyor. Bölge komple tek tipleştiriliyor. Ve hemen bununla beraber Koçgiri, Şeyh Said, Zilan ve Ağrı da ciddi boyutuyla katliamlar yaşanmaya başlıyor. 1935 yılında Fevzi Çakmak'ın Dersim meclise sunduğu Dersim raporu vardır. Bu rapor son derece önemlidir. Dersim'le ilgili de ciddi bilgiler ihtiva ediyor. Şöyle diyor Fevzi Çakmak, Alevilikte yararlanarak Türklük, Türk köyleri Kürtleştiriliyor diyor raporunda ve Kürt dilini yaymaya çalıştıklarını tespit ediyor. Yöntemini de belirliyor. Yöntemi de şudur. Özellikle Alevi bölge koloni olarak görülmelidir diyor. Dikkate alınması gerekir. Bu son derece önemli bir tanımdır. Yeni rejimin bölgeye, Kürtlere, Alevilere baktığı koloni mantığıdır. Bunu raporunda kendisi belirliyor. Yöntem de şudur.
Kürtlük Türklük camiası içerisinde eritilmelidir diyor. Daha sonra ise öz Türk hukukuna tabi kılınmalıdır diyor. Diyerek bölgedeki Rea Haq Alevi inancının bir Kürt inancı olduğunu da açık ve net dile getiriyor. Şimdi bölge binlerce yıldır ocak sistemiyle beraber kendi varlığını, birliğini devam ettirmişti. Ocak sistemi özel bir sistemdir. Bir üst akla ihtiyaç duymayan bir sistemdir. Şimdi bölgede bir isyan hareketi yoktu. Çünkü 10 yıllara dayanan bir raporlaşma vardı Osmanlı'dan beri. Son derece de bilimsel, sosyolojik, istihbarati ve etnolojik raporlaşmalardan sonra 4 Mayıs 1937 yılında Tedip ve Tenkil yasası çıkıyor. Mustafa Kemal ve Fevzi Çakmak'ın da hazır bulunduğu Bakanlar Kurulu'nda çok gizli ibaresiyle bu yasa çıkarılıyor. Ve 22 Haziran 1937 yılında Dersim dört bir tarafta Tedip ve Tenkil'e, yıkıma başlanıyor. Gelinen aşamada 14 Kasım'ı 15 Kasım'a bağlayan gece Pir Sey Rıza ve Elma'ya ikrar verenler dar ağacına getiriliyor ve Sey Rıza kendi evladının isteği evladından önce asılmasıydı. Bu istek de kabul edilmiyor ve taş üstünde taş, gövde üstünde baş bırakılmıyor. Dersimli bir ana yaşanan süreci şöyle tanımlıyor. Diyor ki taş olsaydım çatlardım, toprak oldum dayandım. Dersim'de ateş suyu ile söndürülmez. Suyun da bir canı olduğuna inanılır. Canı yandığına inanılır. Ateşin, suyun hatrını hak bilen Rea Haq Kürt-Alevi coğrafyası taşı, toprağı, havasıyla beraber katliama uğradı ve ateşe verildi diyor. Bu yönüyle düşünüldüğünde Dersim'de yaşanan bir katliamdır. Dersim'i unutma, unutturma, komkujiya Dersim bîr meke, mede bîrkirin. Hakk'a yürüyen canların anıları önünde dardayız.